Evet arkadaşlar, hafta sonu insanlar neşeli ama çok gürültülü. Video çekmek için biraz ideal bir zaman değil gibi ama yine de ana caddede videoyu başlayıp biraz daha hani yağmur her an yağabilir. Her yer ıslak görünüyor. Yani videonun geri kalan kısmını ara sokakta tamamlayayım dedim. Burada mütevazi süslemeler var. Fena bir yer değil. Elbise mağazası kapanmış. Evet. Değişik markaların isimleri var. Tek bir isim değil de işte Desentrico olabilir buranın ismi ama. Evet, iki tarafta da SSN Triko yazıyor. Ortada Porte yazıyor. Evet, hibrit bir isim var. Porte Giyim yazıyor markada. Porte dükkan ismi, Desentrico yan marka gibi bir şey, evet. Instagram adreslerini yazmışlar. Neyse, burada bile logar var. Düşünebiliyor musun? İki tane logar kapağı var elbise mağazasının, yani terasında, ön bahçesinde. Bunu yeni bir dil videosu yapalım çünkü ben hangi dilin bu sayfada popüler olduğunu bir türlü anlayamadım. Hala İtalyanca videosu birinci sıradaydı yakın zamana kadar. Yani o ikinci sıraya düşse de aradaki fark kapanmıyor hiçbir zaman. O yüzden İngilizce videoyu da izliyorlar. Bir tane küçük bir İngilizce video yaptım. Kafam karıştı yani, ne tür insanların sayfayı izlediği bir belli olsun arkadaşlar. Evet, videonun 2 dakikasını ana caddede yaptık. Kazakistan Caddesi. Şu an Oğuzhan Asiltürk Caddesi'nin başlarındayız. Yani Kazakistan tarafındayız. Kazakistan Caddesi'nde bitiyor bu cadde arkadaşlar. O yönde de Anıt Park'a kadar gidiyor. Anıt Park bayağı uzak buraya. Anıtkabir'le yan yana olan yer işte. Yani bu Anıtkabir'e kadar gidiyor bu cadde. Kazakistan başlangıcı yani. İşte bugün zeytincileri de ziyaret ettim. Burada Akhisar diye bir yer var. Akhisar Manisa. Orada da Edremit var şeyde. Emek 8. caddede. Diğer ismiyle Bişkek Caddesi'nde. Yani Bişkek Caddesi'nde Edremit var arkadaşlar. Kazakistan Caddesi'ne çok yakın. Asıl Türk Caddesi'nde de şey var. Akhisar var. Şimdi asıl video için ideal yer burasıydı ama ben burada bir grup insanın konuştuğunu gördüm. Burada gürültü var diye o tarafa gittim ama hani gitmemiz bir işe yaramadı çünkü burası gerçekten çok daha iyi. Bir taraftan evet. Özellikle bu yok ya, gürültü grubu gitmemiş ki, buradalar hala. Neyse, biz yolun öbür tarafını kullanalım. Biraz ışık az ama gürültü grubundan uzak. Baksana, hayvan gibi araç kullanıyorlar ya.
Ya Yağmur diye kebapçı mı olur? Baksana, Yağmur Pide Kebap diye bir yer var Kazakistan Caddesi'nde. Sar Kebap'ın yanında. Neyse. Yağmur. Hiç Yağmur diye pide ismi gördünüz mü? Ya burası çok güzel aslında da burada da inşaat falan var. Biraz ışıklandırma kötü. Yağmur. Yağmur diye pide ismi mi olur ya? Neyse. Döner lahmacun. Tüm isimleri saydırmışlar ama ışıklandırmaları fena değil. Neyse arkadaşlar, bu yeni bir dil videosu yapacağız gibi görünüyor. Çünkü başka çıkış yok bu. Evet, Akhisar Zeytincisi de yan taraf galiba. Zeytinci erken kapatmış belli yani. Açıkçası fiyatlar çok yüksek yani. 380 liraya peynir mi olur yani? Biraz abartmışlar. Bir de harbiden o normalde Bişkek Caddesi'ndeki insanlar ayı gibiler ama yani oradaki zeytinci özellikle kibardı yani. Bir istisnaydı. Neyse, yeni bir dil öğrenmenin en mükemmel yöntemleri. Birincisi, konuşma kulübü kuracaksınız arkadaşlar. Konuşma kulübü çok önemli. Speaking Club. Tamam mı? O olmazsa olmazı yani. Ondan sonra işte arkadaşlarınıza rica edeceksiniz. Dil öğrenmek için uygun ortam bulacaksınız. Kalem, defter setiniz olacak. Ezberlemeyeceksiniz. Düzensiz fiilleri bileceksiniz. Çünkü sözlüğe baktığınızda göremeyebilirsiniz. Her sözlükte olmaz düzensiz fiiller, tamam mı? Ondan sonra telefonunuza Google Translate yükleyeceksiniz. Ondan sonra yani bir dili neden öğrendiğinizi bileceksiniz. Sırf başkaları dili öğrenmenizi istedi diye öğrenmeyeceksiniz. Sınav amaçlı öğrenmek öğrenmek değil. O dili öğrenmek değil. Siz bir sınavı geçmek için bir dilden kalıp halinde kesitleri öğreniyorsanız gramer kuralları adı altında falan, onun dil öğrenmekle en ufak bir alakası yok yani. Ayrıca Türkiye'de dil bilmeyip de dil öğreten çok insan var. Çok yüksek oranda. Benim zaten Boğaziçi'ndeki hocam şeydi, doğma büyüme Fransa'ydı. Yani Fransa'da Alman dili edebiyatı okumuş işte. Fransa'da büyümüş, buraya daha sonradan gelmişti. Yani Türkiye'deki insanlar genelde dil öğretemiyorlar arkadaşlar. Çok ciddi bir yurt dışı eğitimleri, yani deneyimleri olmamışsa böyle hani uzun süre yurt dışında falan yaşamışlarsa belki bu duvarı yıkmış olabilirler ama Türkiye'de sırf yeşillik olsun diye bilmem ne dil edebiyatı bölümüne kaydolup da sonra işte öğretmen olan insanlardan ben fazla bir hayır görmedim açıkçası. Onların öğrettiği tartışılır yani. O yüzden de kurslara gitmeniz çok yanlış.
Gerçekten nitelikli bilgiler veriyorum burada. Dil kurslarından hiçbir şey öğrenemezsiniz Türkiye'de. Bazen tabi göstermelik Kanadalı hoca da koyuyorlar dil kursuna. Ben denk gelmiştim ama o da işe yaramıyor çünkü sırf yani para kazanmak için yavaş yavaş öğretiyorlar. En alt seviyedeki insan seviyesinden öğretiyorlar. Hiçbir zaman sizin seviyenizden dil öğretmiyorlar çünkü işlerine gelmiyor. Yani amaçları dil öğretmek değil. Yani sizin oradaki sürenizi uzatıp daha çok para kazanmak. Siz dil kursuna ne kadar para verirseniz onlar için o kadar iyi yani. Sizin ne kadar öğrendiğiniz umurlarında değil. O yüzden işte dikkat etmeniz gereken her şeyi söyledim yani. İyi bir video oldu. Daha iyilerini izlemek istiyorsanız hem sayfada kalın hem de biraz reklam yapın ki sayfanın akışı olsun. Hafta sonu şu an paylaşırsanız çok iyi olur. İyi günler. Have a nice day. Bye.